Merhaba arkadaşlar, bugün penaltı challenge yapacağız. Daha doğrusu penaltı challenge değil de ben size şöyle anlatayım.
Kuru.
Yani şöyle buradan çizgiden kaleye, şu çizgiden kaleye gitgide böyle işte çizgiden gol ata ata en sona kadar gideceğiz. Kaleye gol atacağız. Hadi ilk Ömer başlasın, olur mu?
Tamam.
Buradan atar, basit zaten. Şuraya kadar, orta sahaya kadar rahatça atar yani, şuraya kadar.
Evet.
Vay arabaya var ya. Penaltı şimdi. Buradan da attı. Orta sahaya yaklaşıyoruz. Hadi. <laughs> Aha bu. Atamadı.
Nasıl atan?
Şimdi burada.
Panik, panik edelim diye bot gibi gitti. Oo ya.
Gene atamadı. Şimdi orta saha.
Moralim bozuk diye. Ne oluyor?
Atar buradan. Herhalde. Attı. Şu çizgiyi geçelim. Bu çizgi çizgiyi geçiyoruz. Kötü bu, çok kısa.
Kaç oldu? İki tane kaçırdım değil mi?
Hmm. Ben editlerken zaten sayacağım. Aha bu. Bir tane daha kaçtı.
Nasıl kaç? Ya oğlum ya.
Bu da kaçtı. Bitmek üzere. Bir, iki, üç tane kaldı. Şu çizgi de sayılmıyor. Ömer. Bu çizgi de sayılmıyor. Şu. Çizgi sayılmıyor. Bu çizgi sayılmıyor. Burası şey ya. Düz değil.
Moralim yerinde değil ya.
Benim de bozuk. bin dokuz yüz kupadan dokuz yüz kırklara kadar düştüm.
Benim moralim sana sana nasıl?
Attı. Ne yaptın Ömer? Burayı, burayı vurdun. Burayı da attı. Ömer zoru başarıyor, kolayı başaramıyor. Nasıl oldu lan bu? Evet. At bana. Atamadı Ömer. Şimdi oraya gidiyoruz, sıra bende. Çok kolay ilk başlar.
Bir attı.
Düz çek, yamuk çekme. E, orta sahadan sonrası biraz zorlaşır herhalde.
Ben dört tane kaçırdım. Sırf o da moralim bozuktu yani. Oğlum ben yüksekten atarım, sen direkt yuvarlıyorsun.
He tamam. Ama orta sahadan sonra yuvarlayacağım zaten şuradan sonra.
Tekrar yapak.
Yo yo. Şuradan sonra kısa, kısa mesafede niye havadan at?
Şuna bak ya. Yuvarlıyor. Ben zıbanıyordum. Hiçbir şey belli olmaz ha. Uzaklardan Emegara mı?
Sen buradan vurmuş muydun?
Hayır. Yok, vurmuştum, evet vurmuştum. Ben seçmem sarı esmer.
Bekledim. Araba.
<laughs>
Bu ne oldu?
Vur. Gözükmüyor.
Nasıl bekliyorum, ses çıkar.
Hmm.
Bak.
Eğri git sinek.
Vuruyorum. Çek çek. Vuruyorum ha.
Vay anasını. Esek arkadaşlar. Yolla sen, ben durdururum. Vay senin ayağına ayağına. Al. O yana bak, bana yamuk koyuyor, kendisi yamuk alınca düzeltiyor.
Çek çek beni çek. Bak şimdi bak Ronaldinho.
Bura çok kısa gelmişti, şuradan buraya bak. Anladım. Hepsini kaçırman lazım neredeyse. Sonunda ya.
Bir tane kal.
Hadi sana
Çekil.
İki. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu kötü koşullarda bir like'ınızı alırım.
Ama çok sıcak ya. Yanıyor memleket.
Mersin yani yani. İki idi, üç, dört. İkisini de kaçırman lazım. Saçma sarı var. Dostum neyim seçilir mi?
Bunu atarsam kazanıyorum. Öbürünü vurmama gerek yok.
Evet. Atarsa kazanıyor bu şahıs.
Şahısım ben. Bismillah. Buradan çok golüm var.
Üç.
Hayır olamaz.
Bunu atamazsa arkadaşlar Erdem çok büyük bir ayva yedi. Al.
Bunu atmam lazım.
Atarsa yeniyor. Ya atamazsa boku yiyor. Yuvarlamak yok ha. Tüm güçle.
Hayır.
Dört.
Şimdi berabere. Berabere kaldık arkadaşlar. Evet. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Videolar abone olmayı unutmayın. Bay bay.